Video çekmeye devam cücükleri. Bakalım. Çık lan, çık çık çık. Çık lan. Evet. Birinci uçumu içeriden direkt yapalım. Sen bir içeri gir bakayım. Bugün biraz geç kaldık. Sabah arkadaşın yanına kuş izlemeye gittiydik. Onun için yeni uçuracağız. Ee, yavaş yavaş yukarıya çekmeye başlamışlar. Demek ki uçumunu aldıkça kuşlar değişiyor. Öbürü nereye gitmiş? dört, beşinci ha burada. Yine rüzgar başladı tabii. Evet. Biri taklayı tam güzelleştirmiş. Yakındır, hızlandırır. Evet, bir iki bir iki çeviriyor. İyi, Arap da çevirmiş. Daha bunların uçumunun yedinci günü. Evet, aşağı yukarı hepsi çevirmiş. Şimdi beyler, bu kuşları aynı bu şekilde sabah akşam indirip kaldırmak şartıyla dört sabah dört akşam uçuracaksınız. Ama kuşları hiç yormadan, hiçbir şey ışlık çalma yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Kuşlar kendi isteğine göre uçacak, kendi isteğine göre inecek.
Zaten kendi kendilerine saatlerini artırırlar. Zaten kuşların uçumundan belli. Uçtukça üstüne koyuyorlar, sakinliyorlar, sakin sakin uçuyorlar. İyi oyun kuşu hızlı uçmaz. Her şeyin hızlısı zarar. Yavaş, sakin uçacak. Ne yaptığını kendi bilecek. Bu yöntem kuşun hızlı ve erken girmesini sağlayan bir yöntem. Gördüğünüz gibi daha yedinci gün bak taklayı dönmüş. Günlük bir kere uçurursanız kuşlar ne taklayı döner ne de taklayı üç ay sonra döner. Ondan sonra benim kuşum geç giriyor dersiniz. Gayet de güzel uçumlar var. Sakin sakin. O da dönmüş. Üç tanesi rahat rahat dönüyor. Daha bunların zamanı var.
Şuraya çay dökeyim.
He ana şu kırmızının üstüne dök.
Tuz attım içine.
Yo yo atma atma. O altında zaten tuz.
Ne bileyim attı.
Olsun olsun bir şey olmaz bir şey olmaz. Dursun orada. Orada su yok ana. Şunda var. Çalkala onu da üstüne döküver. Evet gördüğünüz gibi kuşlar bak. Kendi kendilerine uçtuğu zaman yani hiçbir şey yapmadığımız zaman böyle dakikasını da arttırıyor. Normalde üç dakika üç dakika uçup iniyorlardı. Şimdi sade bir uçumda altı dakika uçtular. Daha da artacak bu. on beş dakika, yirmi dakika, yirmi beş dakikayı bulacak cücelerin uçumları. O zaman da ne yapacağımızı tek tek söyleyeceğim. Şimdi önemli olan daha az uçtukları için. Gel bakayım nereye gittin. Şöyle bir bakalım. Heh, yerlik götürmüş o elini. Buradan çekelim.
Şu anda yedi dakikaya doğru gidiyor. Benim tahminim bugün on on beş dakikayı tamamlarlar gibi geliyor ama bakalım. Sakin sakin uçuyorlar, güzel. Gelin bakayım. Ha, bunlar dört kere uçacak. İnecek kalkacak, inecek kalkacak. Ha, şimdi dört kere uçacağız. Dörtte akşam uçuracağız. Taklayı çevirdikten sonra bunlar günden güne üstüne koyacak. Yalnız bir gün sonra fark edeceksiniz. Hemen fark edemezsiniz. Bir gün sonra üstüne koyarak gelir. Aradan bir gün geçer, bir gün sonra üstüne koyarak gelir. İyi, bayağı iyi uçuyorlar. Zaten on dakikayı geçtikten sonra baktık inmiyor. Kendimiz müdahale edebiliriz. on beş dakika içinde müdahale ederiz. Kuş gösteririz, indiririz. Yeterse o dediğim şekilde uçuramazsınız. yirmi yirmi beş dakika uçtum muydu kuşu yorarsınız. yirmi yirmi beş dakika uçmayacak. on dakika, on beş dakika. Daha bunlar tam taklayı düz vurmaya başladım mıydı çok güzel olacak. Kartal, kaybol oğlum kartal. Cüceleri yıldırma. Bakayım sekiz ne oluyormuş. Ha, kuşu yakınlaştırıyor. Bir de çekeriz biz de. sekiz dakika dokuz dakikaya doğru gidiyor. Martılardan korktular. Hadi oğlum gel. Sen bilme oğlum. Bir indim hepsi dökülür zaten. Abo. Yıldırdı kuşları. Ta nereye gitti?
dokuz dakika. Uçumları günden güne artar, günden güne artar. Işlık çalma yok, poşet sallama yok. Kuşları yıldırmayacağız evden. Kuşları yıldırdım evden. Ondan sonra hiçbir şansı yok kuşun. Eve inme şansı. Oyunu açtım mıydı tizikir. Şimdi bakıyoruz. Öbürü nereye gitti? Öbürünü kovaladı, bir şey kovaladı da. Altıncıyı gayet güzel giriyorlar. Daha yeni yeni taklayı çevirecektir. Bir ikisi çevirmiş, bir ikisi çevirecek. Ha gelmiş. Aman lan. Taklayı terslediler. Ne yaptın oğlum sen lan? Daha taklatmayı yeni öğrenince böyle şeyler oluyor işte. on dört dakikalık video çekeceğiz. Mecburen on dört dakikada oldu muydu indireceğim kuşları. Ondan sonra tekrar uçumlarına devam. Biraz dinlenmeleri lazım. Havada fazla tutmaya gerek yok. O zaman istediğimiz gibi açmazlar. Ben de bunların hep püf noktalarını söyleyeceğim. Mesela cüce oyuna başladığı zaman zaten çekeceğim. Oyuna başlarken düzüne de girse, çekişine de girse ilk önce altını doldurup başlar. Altını doldurmuyorsa bir daha ileride kuş altını maltını doldurmaz. Evet bakıyoruz. on bir dakika olmuş. Onun için biz müdahale edeceğiz. Kendimiz indireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi kızım. Çıkmıyor. Heh, kendimiz müdahale edeceğiz. Hepsi gelip inecek yerine. Kuşları yıldırmaya gerek yok. Hadi kızım gel bakayım, gel bakayım. Hiçbir türlü çatı matı hiçbir yere konmamaları lazım. Onun için kuşun her şeyini çözmeniz lazım. Bir tur daha at gel, bir tur daha at gel. Heh.
Hemen bir tur daha attım mıydı indireceğiz. Hedefe hakim olacak. Aynen böyle. Hedefine gelecek, adam gibi inecek. Evet arkadaşlar. Önemli olan hedef kontrolü. Hedefine sağlam şekilde indireceksiniz. Cüceyken bu eğitimi verdikten sonra ekeyken istediği kadar yani basmasın, dama bassın. Hiçbir tarafa atmaz. Bir de kuşlar geldi miydi hemen ödüllendiriyoruz, atıyoruz, biraz yiyorlar. Eğitim güzel bir şey. Eğitimini güzel verirseniz hayvanınız da güzel oynar. Evet, şimdi bu videoyu kapatıyorum. Tekrar şimdi üç kere daha uçuracağım bunları ben. Arka arkaya biraz dinlenecekler. Ondan sonra üç kere daha uçuracağım. Yani maksat kuşları erken sökmek, bir de hedefine tam adapte etmek için her türlü şeyi, elimizden gelen şeyi yapmamız lazım. Daha bunların tam şeyi, sık, sık dönemi biraz pis geçer. O arada onlara mukat olacağız. Fazla da yem yedirmeyeceğiz. Hadi bakayım. Hı. Biraz da o yanda yayılın. Heh, tamam. Şöyle. Şu uçmayanın içinden geri alacağız. Ondan sonra bu altıyı tekrar kaldıracağız. Hadi oğlum on dört dakika dol bakayım. Ondan sonra kapatalım. Tekrar bir daha açacağız.